Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda en yakın arkadaşım Ezgi var.
Merhaba.
Ezgi'yi ilk defa kanalımda görüyorsunuz. Hayır. Bir vlogumda daha vardım. Evet, bir vlogumda daha vardım.
Evet, vardım. Adada.
Aynen. Bugün Ezgi ile beraber ağız okuma challenge çekeceğiz. Bu kanalımızdaki ikinci ağız okuma challenge videomuz. Birincisi Beste ileydi. Şimdi de Ezgi ile çekeceğiz.
Evet.
Cezalı olacak. Cezamız da acı biber. Kaybeden acı biberi yiyecek. Ben kendime güveniyorum.
Ben de güveniyorum.
Ezgi'nin bana zor kelimeler seçtiğini biliyorum.
Bayağı zor kelimeler seçtim.
Ben çok zor kelimeler seçmedim yine ama kendime de güveniyorum. Kazanacağım. O acı biberi sana yedireceğim.
Yani büyük konuşmayalım.
<laughs> Tamam, olsun. O zaman
Geçen oyunda Beste mi kazanmış? Yok, sen kazanmıştın.
ben kazandım geçen oyunda.
Tamam. Şimdi kaybedecek.
Oo, çok iddialı. Korkuyorum birazcık Ezgi'nin kelimelerinden. Kelim, kelimelerimizi hazırladık.
Oldu.
Müziğimizi açacağız, son ses. İlk kim başlayacak?
Kim? Bilmiyorum.
Ben mi söyleyeyim ilk? Sen tak, ben söyleyeyim.
Tamam.
Ben senin kelimelerinden biraz korkuyorum çünkü.
Tamam, ilk benle başlayalım.
Protokol.
Protokol.
Evet, duydun mu?
Hayır, duymadım.
Ha, tamam.
Çok iddialı olduğumu söylemişti.
Bildi. <laughs> Çok hızlı oldu bu.
İddialıyım. Evet.
Duymadın değil mi?
Hiç duymadım.
Tamam. Siyaset.
Siyaset.
Evet. Arkadaşlar bu biliyor.
Ben demiştim sana biliyorum diye. Ve hiç görmedim yani.
Oha, tamam.
Geçen oyundaki gibi e, bir şey yok yani.
Şike yok. O bir oyunda da şike yoktu.
Şike yok.
Ben hiç duymamıştım arkadaşlar. Yorumlarda yazmışsınız duymuş duymuş diye, duymadım.
Devam edelim.
Devam. Muhasebe.
Aa, duydum.
Duydun mu?
Duydum ama çok yüksek sesli söyledin.
Yo, böyle dedim, muhasebe.
E tamam, sesli sessiz söyle. Bunu koyma.
Yeni kelime bulacağız, dur. Tamam, diğer kelimeleri şey yaparım.
Vereyim sana.
Var bir tane yedekti bu.
Tamam. Tamam.
Sandalye.
Oynat biraz ağzını. <laughs>
Sandalye. Sandalye. Sandalye.
Sen sen
Mm-mm. Bak, üç hakkımız var, tamam mı? Sandalye. Sandalye. Sandalye.
sandalye
Evet. <laughs> Ama bu biliyor.
<laughs> demiştim. Hadi açıyorum.
Fondöten. Ben görünüyor muyum? Fondöten.
Fotozen. Fot Öyle bir kelime yok.
<laughs> O ne? Fondöten.
Ha, duydum ama.
Aa, ama o kelimeleri...
Ama çok yüksek sesli söylüyorsun kanka.
Hayır, fondöten diyorum. O zaman hiç sesimi çıkarmamam lazım.
Evet. Fondöten. Sesinden anladım.
Tüh.
Ama neden bu kadar duyuyorum?
Şarkımız mı kötü?
Değiştirelim şu an.
Tavşan.
Tavşan.
Evet, duymadın, anladın değil mi?
Anladım.
Kaybediyoruz.
Anestezi.
Evet. Arkadaşlar çok iyi.
Bisiklet.
Kurulmuş gibi resmen.
<laughs> Ne?
Kurulmuş gibisin. Diyor ki kurulmuş gibisin direkt pat diye. Ben sen yazsan bu kadar olur.
Ama ama benim de kuzenim e, şey e, neydi o? İşaret dili ile şey yaptığı için, ağızla konuştuğu için ben de tecrübeliyim yani.
Hmm.
Bu sefer eşit şartlardayız. Geçen Beste ile hani Beste'nin bilmemesi normal.
Evet. Dur.
Hadi.
Dur bekle. Kaç tane kelime bildin? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bildiklerimi say.
altı tane bildin.
Bilmediklerimi de duydum zaten. <laughs>
Evet. Fondöteni duydun.
Evet.
Tavşanı duydun. Şemsiye duydun. üç tane duydun. Bir tane kaldı. Sonra üç tane daha kelime bulacağım.
Tamam. Başlatıyorum.
Başlat. Evet.
Makyöz.
Doğru.
Açıyorum.
Dur bekle, kelime bulayım. Hı. Devam edelim.
Devam edelim. Başlattım. İstişa. İnşa.
Hayır.
İnşaat.
Hayır.
İn. Bir daha son.
<laughs>
Ama oynat ağzını.
Tamam, bu kadar oynuyor sesimi çıkarmadan.
Hı. Anlamıyorum. Ne?
İrtica.
Oha, ben ne sanıyorum bunu? İnşa diyorum bilmediğimden işte.
Tamam bu.
Tamam, ona bir eksi koyalım.
Bir tane bileme, bir tane.
Bir taneden bir şey olmaz.
Hmm.
Açtım. Müttefik. Bu kolaydı çünkü.
Bu biraz kolay olmuş.
Manipüle.
Evet. Neden biliyor ya?
Duyulmuyor.
Yaz bu ne?
Ağzından anlıyorum ben seni.
Evet, duymam, duymasına imkan yok çünkü sesimi çıkartmıyorum artık.
Yani. Meşrutiyet.
Evet ya, bunlar zor kelimelerdi. Niye bildin? <laughs>
Ama ben artık arkadaşlar on yedi yıl olunca anlıyorsunuz. Bence bunun bir artısı var.
Evet. Biz on yedi yıllık arkadaşız.
Yani anlı-, anlıyorum. Bitti mi?
Bitti.
<laughs>
Kadın.
Sana acı biber gözüktü. Benim kelimelerim çok zor.
Ezgi'nin onda dokuz.
Skorum bir tane.
Onda dokuz yaptım. Bir tane.
Senin full yapman lazım.
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Full yapacak kadar kendime güvenmiyorum.
Benim kelimelerim çok zor.
Arkadaşlar şu kağıdın şeyine bakın, can çekişti burada bilmesin diye ama.
Kalemi alayım.
Uf, onda on bilemem.
İlk bir tanesini feda edeceğim. Şey yapalım. Duyuyor musun, duymuyor. Ama duy Ama şey yapma bak.
Bir sevinsin. Sen kendin bana şey yapma.
Sö- söyleme. Ben sana gösteririm de.
Gösterme.
Başlat. Hindistan. Duydun mu? <laughs> Çok iyi. Anlamıyor.
Anlamıyorum.
<laughs> Ice Ice Baby de gel.
Evet.
Hindistan. Duydun mu?
Anlamıyorum bile.
Hindistan.
İktisat.
Mm-mm. <laughs> Bilemeyecek. İki kere daha söyledim. Hindistan. Hin.
İ ile mi başlıyor? Oo, ben bittim.
Hi. Hi. Hindistan.
Bir daha söyle.
<laughs> otuz kere söyledim.
Aa, anlamıyorum. <laughs> Ha, ilk harfini söyle.
H. H.
H.
Hindistan. Hindistan.
<laughs> Bir daha hecelesene.
Hin. Hin. Bak birincisi bak.
Hil.
Hin. Hin.
Ne? Hin.
Evet. Hindistan.
Hinle ne, ne, hinle ne kelime var?
Ne var acaba bir düşün. Hindistan. Hin. Ağzıma bak, gözüm.
Hayır, şu an
Hindistan. Ülke düşün ya. Hindistan.
Hindisat.
Ay. <laughs> otuz kere söyledim. Son. Son bir kez. Hindistan.
Hindi doğru mu hindi?
Evet.
Hindisar.
<laughs> Bilemiyor. Hind.
Ne?
Hindistan ya, Hindistan.
Hindistan. Oha.
Ya güzel ama güzel seçmişim.
Hindisar. Evet.
Hindisar diye bir şey yok bu arada.
Hindistan. Müzik o kadar iyi ki bir de çok yüksek. Ama hiç anlamadım.
Evet, devam edelim. Bir tane bilemedi. Şu an berabere de.
Fullemem lazım.
Evet.
Berabere kalabilmemiz için.
İkimiz yeriz berabere kalırız.
Tamam, hadi başlayalım.
Başlat. Elektrik.
Elektrik.
Evet.
Tamam.
Duydun mu? Yemin et.
Vallahi. Ağzından anladım.
Onu duyuyor bak. Onu... Kahverengi. Kahverengi.
Kahverengi. Tamam. Uzun ama bunlar kolay.
Tamam, şimdi bir sonrakini görürüz.
Dur. Geçelim öbürü de. Bu daha iyi.
Su şişesi. Bunu bilemez. <laughs>
Arkadaşlar ben bilemiyorum. Ezgi şu an telefonla konuşmaya gitti. Ben kendime güveniyordum ama acı biberleri yiyeceğim galiba.
Neyse, acı seviyorum Allah'tan.
Başlat. Evet, devam ediyoruz.
Devam.
Su şişesi. Su. Su.
Komple söyle.
Su şişesi. Komple söylemeyeyim, anlamazsın.
Ağzına oynat.
Su.
K ile mi başlıyor?
K yok kelimede.
T ile mi başlıyor?
Su. Su. Su şişesi. Su.
G mi?
S.
S.
Su. Şişesi.
İki kelime mi?
Su. Su.
Su.
Heh. Oh ya Rabbim sana şükürler olsun. Su şişesi.
Su şişesi.
Heh.
Heh, tamam.
Aferin kız, bildi.
Ben şarkıya odaklanıyorum.
Çağla şarkı dinlemiyor şu an. Duyuyor musun? Multimetre.
Çok uzun.
Bunu, bunu birisi seçti, ona teşekkür ediyoruz.
Çok uzun bu.
Multimetre. Multimetre. Metre. Ölçü birimi ne yapayım? Multimetre.
Multimetre mi?
Oha.
<laughs> Ben böyle bir şey bilmiyorum ama.
<laughs> Oha. Ben de bilmiyorum. Neyse. Bildi. Zorları biliyor. Atölye.
Atölye. Bu çok bildiğim bir şey.
Hala bir tane yanlış yapma şeyi var. Sakın.
Dur, duydum.
Ya. E, duydun mu gitti.
Değişti.
Tamam, bu gitti. İlkbahar. İlkbahar. İlkbahar.
K ile mi başlıyor?
İlkbahar. İlk.
Klima diye anlıyorum.
İlkbahar. İlk.
İrtibat.
İlkbahar.
İlkbahar.
Duydun beni.
Duymadım. Vallahi duymadım.
Evet, doğru.
Ha, duymuyorum. Duysam klima mı derim?
Bilmiyorum. Dekolaj. Dekolaj.
Dekolte.
Hayır.
D ile mi başlıyor? Ha tamam.
Dekolaj. Dekolaj.
Dekolte anlıyorum. Dur bir daha.
Deko. Dekolaj. Deko.
Deko ile başlıyor.
Evet. Evet de orayı bilmez çünkü kelimeyi bilmiyor.
Kelime kelime gidiyoruz.
Bilmiyor kelimeyi. Dekolaj. Laj. Dekolaj.
Dekolaj. Dekolaj.
Oha, ama bunu bilmem.
Dekolaj ne?
Ben de internetten.
Kolajı biliyorum da dekolajı duymadım.
İnternetten bulduk işte.
Tam bunu da bir arkadaşım söyledi. Bunu bilemez. Ben de bir dakika bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Dekalkomani. Bunu bilemez.
Konomi diye bir şeyle bitiyor. Nomi diye bir şeyle bitiyor.
Evet. Dekalkomani.
Ekonomi.
De Dekalko
Ekonomiyi bilirsin. Ne?
Dekalkonomani. Hayır böyle değil bu kelime. De kelime o kadar zor ki ben de okuyamıyorum.
Böyle bir kelime yok.
Dekalkomani.
Konomiyi anlıyorum sadece.
Tamam, başını da anlarsın. Dekal. Dekalkomani.
D ile mi başlıyor? Dur.
Evet. Duydun.
Hayır. Konomiyi anlıyorum.
Dekalkonomi. Ay ben de onu yanlış.
De, dekal, dekalnomi.
Dekal. Duydun Çağla.
Hayır.
Yanlış, yanlış, yanlış.
Birleştirdim.
Birleştiremedin. Dekalkonom. Dekalkomani.
Dekalnomi değil mi?
Dekalkomani. Dekalkomani.
Dekaltnomi.
Dekalkomani.
Dekalonomi.
Birleştir ikisini.
Bir, bu kadar birleşiyor.
Dekal. Dekal.
Dekal.
Komani.
Dekalonomi.
Komani. Komani.
Dekonomi. Dekolnomi.
Bilemedi. otuz kere söyledim. Kanka bunu kabul edemem.
Ne?
Dekalkomani.
Oha, bunu bilmiyorum. Dekaltonomi dedim. Dekalonomi dedim. Neymiş bir daha söyle.
Dekalkomani.
Dekalkomani hayatımda duymadım.
Ben de duymuyorum.
Birleştire bak, başını biliyorum, sonunu biliyorum, birleştiremedim.
Ben de bilmiyorum. Zor bir kelime. Aç.
Kaybettim.
Yiyeceksin. Acı biberi yiyeceğini söylemiştim. Jeopolitik.
Hı?
Jeopolitik. Jeopolitik. Jeopolitik.
Jeopolitik.
Evet.
Tamam. Şimdi bilsem de ne, bilmesem de ne, kaybettim.
Evet. Neyse devam edelim. Biyomorfik. Biyomorfik. Biyomorfik.
Bio, biyomorfik.
Morfik. Evet. Bak bunları biliyor.
O dekal, o bitirdi beni. <laughs>
Transistör. Transistör. Böyle mi okunuyor?
Traktör.
Yakın yani ama değil. Transistör. Transistör.
S ile mi başlıyor?
T.
T.
Transistör. Tran.
Ama
Kanka oynadım. Transistör. Duydun.
duymadım.
Transistör. Transistör. Transistör.
Hayır, bilmiyorum. Traktör anlıyorum.
K yok ki T.
Kelime kelime söylesene.
Tran.
Tren.
Hı. Sistör. Sis. S. S.
Transe. Son mu?
Bitti. Bir dakika bakayım kaç tane oldu bir sayayım.
Kaybettim de zaten.
Kaybettim.
Tamam, ben sana fazla bile söylemişim.
Ha, kaç tane bilmişim?
Ama kaybettim.
Altı.
on bir. on, on birden iki tane şeyim var.
Ben kaç tane bilmişim? İki mi bilmişim?
Hayır.
Ha.
Yanlışın iki tane.
İyi, yine çok rezil değilim.
Tamam, bu son kelimeyi de hadi bulmaya çalış.
Ha. Bilmediğimiz bir kelime mi yine?
Evet. Ben de bilmiyorum ne olduğunu yani. Ice Ice Baby.
Dur bekle, şuralara git.
Kelimeyi unuttum. O kadar aklımda yok ki kelimeyi unutuyorum.
Kendisi unutuyor. <laughs>
Tran.
Tren, onu anladım.
Sistör. Sistör.
Trans, transistör.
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 Evet, bildi.
Transistör. O ne?
Transistör bilmem. Adlandırılmış.
Ha, bunu inatla traktör diye anladım ama. Transistör. Bitti mi kelimelerin?
Bitti.
Bir şu kelimenin yazılışına bakayım Allah için. Oha, dekalkomoni. Yazılışı bile uzun.
Evet.
Hayatımda duymamışım, görmemişim.
Ben de hiç duymadım da bir arkadaş sağ olsun bizi Çağla'yı bitirdi.
Bitirdin beni. Teşekkür ederim. En azından bak onu bilseydim ya da onun yerine başka bir şey olsaydı berabereydik. O bitirdi beni. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kaybettim.
Kazanan ben.
Kazanan Ezgi. Gerçekten çok iddialıydım aslında ama Ezgi de iddialıydı gerçekten.
Evet.
Ee, kaç bir farkla kaybettim.
Evet, bir fark.
Ben bir tane bilemedim. Hayır, iki tane bilemedim. Ezgi bir tane bilemedi. O dekalkomani beni bitirdi gerçekten. Ve cezamız
Evet, biber.
acı biber. En küçüğünü seçtim ama bunda çok acı olduğuna eminim. Sen yedin mi bunlardan ne?
Evet, acı bu arada. Evet, acı, bayağı acı. Hadi bakalım.
Yandık. Ben normalde yiyorum ama küçüklerini yiyordum bunların. Hiç yememiştim. Beste şu an çok mutlu bunu izlerken. Cezaları çok seviyor. Yiyorum. Hepsini atacağım mecbur. Isıramam.
Şimdi onu çiğnemen lazım.
Evet, çiğnemem lazım. Ama suyu bile çok acıymış.
Acı mı? Şimdi biz doğulular olarak hani çok da koymaz bu.
Acı ama normal yani.
Çok da değil.
Ben bunu yerim. Makarnanın yanında, bir şeyin yanında yerim yani.
Ha, tüh, en acısı denk geldi.
Ama güzel acı şu an şuralarımda. Öyle arkadaşlar. Cezamızı da çektik. Videomuzu da çektik. Bence eğlenceliydi.
Ben eğlendim.
Ben de çok eğlendim.
E, çekerken güldük yani bayağı.
Değil mi? Çok eğlendim ben aynen. Sen hepsini tek de bildin.
Evet.
Ben biraz anlamakta <laughs> zorluk çektim. Ama çok eğlenceliydi. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer videomuzu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim sonuna kadar izlediğiniz için. Ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Yeni video fikirleriniz varsa aşağı yorumlarda yazabilirsiniz bize. Yorum yapmayı da ihmal etmeyin ve kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz. Bu kadar.
Bir sonraki videoda.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ezgi'yi daha çok görmek istiyorsanız videolarımda.
<laughs> Hayır hayır, böyle bir istek yok.
Eğer istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Lütfen belirtmeyin.
Çekeriz. Ben Ezgi'yi yakalarım, çekerim. Öyle. Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.